Allah celle celaluhu Kur'an'da uykunun bir istirahat olduğunu bize Furkan Suresi'nde söylüyor. Sizin için geceyi örtü, uykuyu istirahat kılan, gündüzü de dalıp çalışma zaman yapan odur. Allah celle celaluhu. Arkadaşlar gece uyuyacağız, gündüz çalışacağız. Ama uyuncak saatler var, uyumayacak saatler var. Şimdi onları konuşacağız inşallah. 3 vakit var. Uyunacak saatler, uyumayacak saatler. Maalesef çoğu Müslüman Bunların çoğu ismini bile bilmeyen adamlar var yani. Şimdi üç tane madde sayacağız. Adam diyecek kesin ilk defa duydum. Aa böyle bir şey de vardı. Çok. Niye? Çünkü bunlar Müslüman numarında değil. Zaten yatıyoruz diyor kardeşim. Karıştırma yani. Ne güzel uyuyorduk. Niye kalmıyoruz? Anne beş dakika daha. Meşhurdur bizde. Anne beş dakika daha. Ne diyor? Uyumanın mekruh olduğu zamanlar vardır. Gündüzün uyumaması gereken saatler. Gece harici. Bak. Üç vakit. İkisinde asla uyunmaz. Bir tanesinde uyunuyor. Bir. Gaylule. G ile. Gaylule. Kaylule değil. Kaylule bu gaylule. Nedir o? Sabah namazının girmesiyle başlar. kerahat vaktinin bitişi olan yani güneş doğmasına kadar devam eder. Bu saatte uyumak sünnete aykırıdır. Yani üstünüze güneşi doğurmayın diyorlar. Güneş üstünüze doğmasın diyorlar. Bununla alakalı sohbet yaptık. Avrupa'da adamlar 5'te kalkıyor, 6'da kalkıyor. Niye? Erkenden kalkıyor ki işine gücüne baksın. Bizim Müslümanlar 9'da kepenkleri zor kaldırıyor. Gözünü zaten zor açıyor. Sabah namazı yok. Erken kalkmak yok namaz abdest hak getire ondan sonra işlerin bereketi yok. Arkadaş sabah erkenden kalkacaksın ki namazını kılacaksın ki o güneş sen yatarken bak bilimsel konuşuyorum. Güneş ışınları o güneş ışınları var ya yatan adama uyuduğu zaman temas ettiğince edince yani evin içinde de olsa fark etmez. Kapalı alanda olsan da fark etmez. O ışınlar evin içine kadar sirayet ediyor ve bilimsel olarak da insanlara zarar veriyor. Bilimsel olarak konuşuyorum. Hani ayet hadisi çok maalesef takmayan adam var bizim memlekette. Maalesef bilimsel olarak da Sıkıntı. Daha sonra bak, Beyhaki'de geçer. Sabah namazından sonra uyumak rızka manidir. Sabah namazından sonra uyumak rızka manidir. Ay sonu gelmiyor. Para yetmiyor. Bilmem ne sıkıntım var. Sabah namazından sonra uyuyorsan kusura bakma. Evet. Bak, Nem Suresi. Meal veriyorum vaktimiz kısa. İnsan için ancak kendi çalışmasının karşılığı vardır. Allah Celle Celaluhu çalışın diyor bak, çalışmasının karşılığı. Hem ahiret için hem dünya için bu. Tabii mealleri sadece ahiret için anlamayın. Tefsirde gireceksin arkadaş. Çalışmak insana faydası var. Çalışacaksın, rızkını kazanacaksın, evine götüreceksin helalinden. Ama kardeşim sen sabah güneş doğarken uyuyorsan rızık endişesi yaşarsın. Ay sonu gelmez, ay başı gelmez, ayın ortası gelmez, darlanırsın, sıkıntıya girersin. Ya ne olacak? Arkadaş bir 50 borç ver, bir 100 borç ver, 200 borç ver. Niye? Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Yetmez. Bir daha söylüyorum. Sabah namazının girmesiyle başlar. Kerat vaktinin bitişine kadar yani güneş olmasına kadar 45 dakika sonrasına kadar devam eder. Uyulmaz. Bir. Ama şimdi şöyle bir şey var. Adam diyor ki hemen kardeşler mesaj atıyor. Gece sabah kadar çalışıyoruz. Ne yapacağız? Bu zarurettir. Zaruret. Sabah namazını kıl. Durabiliyorsan, dayanabiliyorsan biraz dayan. Ama işin ağırdır kardeşim. Hani sabah namazını zaten kılarken bazıları kılarken uyuyor yani. Geçen bizim tevhidli diyor namazda uyudum diyor. Dedim Allah. Namazda ya. <laughs> Sen namazda uyur mu? Dezen ya. Tövbe estağfurullah. Ondan sonra da ki niye tevhidye sarıyorsun? Lan adam namazda uyur mu ya? <laughs> Neyse tövbe estağfurullah. Arkadaşlar gece çalışan adam sabah namazını kılsın sonra yatsın aşağı. Tamam mı inşallah? i̇nşallah. Ondan sonra ne uykusu var? Feylule uykusu. Feylule. Bu çok acayip bir şey. Ne zaman başlıyor? İkinci namazından sonra başlıyor. Akşam namazına kadar devam ediyor. Ve insanda sersemlik. Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis var. Çok acayip. Uzun okuyacağım bir de kısası var. Kim ikinden sonra uyur da aklında bir noksanlık arz olursa kendini kınasın. Ne demek? Kimin başına bir delilik, bir kafadan sıkıntılık bir hastalık musallat olsa bilsin ki o ikindi namazından sonra uyuduğu içindir. Bak bir üstsüz yıkanmak, iki ikindi namazından sonra ikinden sonra kirap yani güneşin batmasına yakın saatte uyumak. Evet uyursan delilik hastalığı musallat olur delilik. Ya ben şimdi şöyle söyleyeyim bak ee, bir kere maalesef bu hatayı düşündüm ama çok yorgundum yani artık takatim kalmamıştı. Hakikaten insan bir kalkıyor Gerçi yani yaşadığım için anlatıyorum yaşamasam nereden bileceğim. Böyle bir değişik hareketler kafan dönüyor. Ne yapacağını şaşırıyorsun. Böyle agresif oluyorsun insan. Değişik değişik hareketler yapıyor. Gerçekten yani yanımda uyuyanlar da da oluyor. Ya uyarıyorsun kardeşim ya. Uyumada sıkıntı var mübarek. Ya uykum var uyum. Bir kalkıyor uykudan adam. Kafayı yemiş. Gözler buradan buraya bakmış. Buradan bu tarafa bakıyor. Yüzü gözü kızarmış. Böyle hareketleri değişik değişik tripleri. insana delilik veriyor. Delilik. Anladık mı arkadaşlar? İkindiden sonra akşam namazına kadar, güneş batana kadar uyunmaz. Ama şeytan var ya. Üf, tam o saatte adamı çöküyor. Hele pazar sabahı şimdi Sohbete gidiyoruz, kalkıyoruz mesela 5-6'da sabah kalktıktan sonra uyumuyoruz da, pazar günü. He, zaten hani çalışmadım için de içinden sonra şeyden bir çöküyor abi ha uyuttu, ha uyutacak. Ne yapacaksın? Hemen kalkacaksın bir hareket yapacaksın. Dolaşacaksın, gezeceksin, balkona çık, dışarı çık, elini yıka, yüzünü yıka gerekirse soğuk suyla duş al, yıkan bir şey yap. Onu üstünden atman lazım. Önemli. Evet. Ondan sonra 3. Kaylule Evet arkadaşlar, en sevdiğiniz bu uykusuz sünnet. Hadi bakalım. Ama ne zaman? Hemen yani bu zamanı sıkıntılı. Çoğunuz çalışan adamsınız. Maalesef öğlen saatine yani ne zamana denk geliyor? Kuşluk vaktinde başlıyor. Öğlenden biraz sonraya kadar devam ediyorum. Bakın arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam Japonya'da bu var. Avrupa'da birçok bakın Avrupa diyorum ha. Avrupa'da birçok ülkede öğlen saati koca koca holdingler, fabrikalar öğlen saatinde çalışanlara bir saat uyku müsaadesi veriyor. Yanlış duymadınız arkadaşlar. Gavur gavur! Diyor ki öğlen bir saat uyuyun. Bilimsel olarak insana rahatlatıyor. Bilimsel, onlar tabi hadis anlatdan anlamaz. Ama efendimiz Aleyhisselatü vesselam'ın 1400 sene önce söylediği şeyler şu anda işte Japon bilim adamı buldu ya ayakta üşüdüğünde içinde de adama Nobel ödülü verdiler. Bak. Ya hadis de ben keşke ben o hadisi ben söyleseydim bana Nobel ödülü verdiler. <laughs> Japon var. Japonya'da onlar ne taptı da böyle Japonların? Katalan mıdır Budist midir ne ararsan ama ama adamlar öğlen uyuyor. Avrupa'da, İspanya'da bir, birkaç ülkede ya öğlen memurlar uyuyor. Niye? Onlara demişler ki öğlen uyuyun faydası var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne yapıyordu? Öğlen bir saat iki saat uyuyordu. Sünnettir. Sünnettir ha. Niye? Hadise geçer. Öğlen uykusu gece uykusuna denktir. Bak gece uykusun ha. Geceleyin mesela adam 8 saat uyusa, başka bir adam gündüz iki saat uyusa, o gündüz iki saat uyuyan adamla gece 8 saat uyuyan adam aynı şekilde uyanıyor. Dinç. Anladık mı? Yani uyanıklık olarak, bilinç olarak aynı şurada aynı kafada uyanıyorlar. Niye? Sünnet be kardeşim ya. Allah Celle Celaluhu ne, ne faydası olduğunu bilmiyor mu? E biliyor. Güneş doğarken, güneş batarken uyuma. Ama öğlen uyuyabilirsin. Arkadaşlar bak. Yani bilimsel olarak da biraz bir şeyler için not aldık buraya. Diyor ki çalışma temposuna katkı sağlamakta ve insanın çalışma enerjisini arttırmaktadır. Öğlen uyumayanda da bizimkiler ne yapıyor? Öğlen yemeği zaten yiyor. Namaz zaten Kılarsa öp başına koy. Namaz kılan adama diyoruz ha. Namaz kılan adam öğlen namazını yemekten sonra kılabiliyorsa öp başına koy. çünkü iş girdi, patron geldi, müşteri geldi, araya o girdi. Namaza patlıyor. İkinci namazına 10 dakika kala çıkıyor beyefendi. Öğleni kılıyor. İşte. Arkadaşlar Allah razı olsun. Dikkat edin. <laughs> gayrule sabah. Güneş doğarken uyumuyor. Feylule akşam. ikinden sonra başlıyor. Akşam güneş batana kadar. Uyunmuyor. Sadece gayrule uykusu. öğlenleyin. kuşluktan sonra başlar. Yani saat Atıyorum ee, nasıl diyeyim 12'de uyursun, öğlen 1'e, ezana kadar. Ezan, işte kaç dakika, 1'e çeyrek kala kalkarsın, İstanbul için konuşuyorum. 1'e 5 kala ezan okunuyor, 1'e çeyrek kala kalkarsın kardeşim. Ya da öğlen namazını kılarsın 1'de, 1'e 10 geçe, çeyrek geçe namazdan çıkarsın, yarım saat, 45 dakika uyuyun, al sana dinlenme. Müsaitsen, müsaitsen, yarın gün içinde, içine bana sövmesin lan, biz zor çalışıyoruz, sen ne uyumasından bahsediyorsun. Ben hadis konuşuyorum kardeşim. İsteyen uyusun, isteyen uyumasın. Ben faydadan bahsediyorum. İnşallah meseleleri anladınız.